Ali Soylu arkadaşım, siyasi geçmişimde kendisiyle dolu dolu bir gençlik dönemini yaşadığım ve uzun soluklu bir siyasi çalışmalar silsilesi içerisinde beraber çok farklı dönemleri paylaştığımız bir arkadaşımdı. Ali Soylu kardeşimi soy ismiyle müsemma olan o soylu yürüyüşündeki Ali kardeşimi rahmetle yad ediyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum. Yavrularını da inşallah geleceğin Ali Soyluları olarak görme temennisinde bulunuyorum.